Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz çok güzel, çok güzel bir şey yapacağız. Sen bir der misin kızım? Ah, ne der bilmiyorum ama neyse. Gel, gel. Biz taşınacağız. Yani etrafı toplayacağım. Şimdi Mia'ya sürpriz yapacağım. Mia anneciğim, Mia. Anne ne oldu? Ne konuştunuz? Sana bir haberim var. Çok güzel. Efendim anne, taşınıyoruz. Ne? Yes, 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 yes. İki katlı mı ne arkadaşlar? Bilmiyorum, öyle bir eve taşınıyorum. O zaman eşyalarımızı toplayacağız bugün. Ben şimdi bugün alacağım evi. Hadi o zaman eşyalarımızı taşıyalım anne. Tamam olur kızım. Yiyelim keklerimizi. İki iki bölüştük işte, ne güzel.
Nerede bu?
Anne elini yıkadın mı?
Evet.
Heh, iyi. Saçıma sürdü de. Ayşe bunu ben Cadılar Bayramı'nda <laughs> Cadılar Bayramı'nda ama Emir Ali ben içiyordum oğlum. <laughs> Arkadaşlar neyse. İşte onu da bayramlı şeker toplamak için istiyor. Ben diyorum çanta kullan kızım, onu boş ver. Ama işte dinlemiyor, dinlemiyor. Kameramı aldı Emir Ali. Getir, koy. Heh, aferin. Arkadaşlar istersen onu kullan, istersen çanta kullan. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi hiç bulunmayan şeyleri de toplayacağız. Evet mesela arkadaşlar birkaç tane kutu alalım. Şuradan. Arkadaşlar bu arada burada çekimler gerçekten önemli bir. Abi yerim ya. Abi neden? Hayır. Arkadaşlar bu şeymiş. Emir Ali dur. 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 Şöyle bir sürü bunlardan bir getirelim arkadaşlar. Bir sürü bir sürü. Arkadaşlar anca bu kadara yeter. Kızım kayboldu. Şunu buraya koyalım. Arkadaşlar bu bulunuyor ama ben sana alırım kızım yenisini. Buradan bulunmayan bir şeyimiz var. Şunu koyalım. Arkadaşlar şimdi bunu da koyalım. Şöyle taşınıyoruz oh my god. Arkadaşlar bu arada bu şeylerin bayağı bir fazla var. Sadece pembeli maviyi alacağım. Pembeli mavi alacağım. Maviler, pembeli maviler, pembe. Hı, arkadaşlar. Şimdi bunu alacağız. Emziklerini alacağız. Şimdi bunları da alacağım. Bu akşam gece parlıyor. O yüzden bunu da alacağım.
Sarılar kalsın ve Lia'yı da alalım. Lia'yı almayacağız. Şaka yaptım. Lia'yı tabii de elimize götüreceğiz. Ay çocuğun uykusu var. Neyse yat kızım sen yat. Hiç haberin yokmuş ama yat. Şimdi şunları bir toplayalım arkadaşlar. Bu kızımın giysilerini koyacağım bir yer. Ama benim Arkadaşlar nereye gittik ya? Nereye gittik? Önemli bir iş görmüyor musunuz? Alalım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar videoyu durdurmak istemiyorum. Ama yani çabuk yapmalıyız. Abi kesinlikle 20 dakika olmadan yapmalıyız arkadaşlar. 20 dakika olmadan yapmalıyız. Abi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar buna işte Mia'nın kıyafetlerini koyacağım. Bir dakika. Şunu da alalım. Mia'nın kıyafetlerini koyacağım arkadaşlar. Acilen koymalıyım bu arada. Oh. Şuradaki kıyafetleri nerede onu da bilmiyorum arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar önemli o kıyafetler. Ben bir daha bulamayacağım onları. Bu oyuncaklar bulunuyor. Evet, hepsi bulunuyor. Şu bulunmuyor. Bunu da alalım. Arkadaşlar bunlar bulunuyor. Hepsi bulunuyor. Buradan şunu da alalım bir. Bunun içinde bir sürü oyuncak mı vardı? Kanka bunlar bulunmuyor. Tamam. Bunları hep beraber alıyoruz. Bunları hep beraber alıyoruz. Arkadaşlar kızımın odasındakiler bu kadardı. Şimdi hemen mutfağı alalım. Mutfağı alalım. Başka bu bulunuyor. Bu bulunuyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şuraya koyalım. Ne oluyor? Arkadaşlar orada savaş çıkıyor az önce. Neyse. Bağırma. Bu bulunuyor. Bunu alalım. Kardeşim niye bağırıyorsun? Mutfaktaki genellikle her şey bulunuyor. O yüzden ben bu kadar alacağım. Ve geldik aşağı.
Ne yaptın buralara sen?
Mutfaktaki buralar bitti. Emir Ali vallahi yaptı işini.
Annenin haberi var mı?
Annemin haberi galiba yok. Şöyle arkadaşlar bunları alalım bir. Kıyafetler. Oh my god. Büyük bir dolaba ihtiyacım var. Büyük bir dolap var mı? Kuramayayım dedim. Size alacaklarım videosu çeksin ve yükleyeceğim. Yani sürprizim olsun ama krem malzemelerinden anladınız siz.
Eylül sen önünü görmüyor musun Eylül?
Şunları da alalım.
Evet. Bunları topladık. Arkadaşlar bunlar gereksiz zaten. Almayalım. Kalsın böyle. Almayacaklarımı ortalıkta bırakacağım. Bunu alsam. Bu bulunuyor muydu? Bulunuyor galiba. Ama bulunmasa da almayacağım.
Şerefsiz seni.
Yani istemiyorum. Şunu tamamen alıyorum. Bu bulunuyor. Bunlar bulunmuyor. Kameraları. Bunları bir alalım. Kanka doldu mu? Doldu mu? Tabletimizi alalım. Telefonumuz yokken neden tablet? Telefonunu almaya gideriz. İşte bunlar da zaten arkadaşlar çok. Şunun içindekileri alalım. Arkadaşlar zaten 2025 bittiği için bunu almayacağım ben. Bunu alacağım. Yine evimizdeki odamıza asarız. Bu bulunmuyor. Bu da bulunmuyor. Başka şu bulunmuyor. Bu kadar. Başka yatak odasındakiler bu kadardı. Yok. Bunu koyalım. Yatak odasındakiler bu kadardı. Şimdi şurası için alalım. Haydi çalkala çalkala. Bir yerleri oldu bana mahallede mahallede. Şunu alalım. Aç, bu asla bulunmuyor. Bakın o hediyeden çıktı çünkü. Bunu da alalım. İşte buradan da zaten hepsi bulunuyor. Tamam. Burası da bitti. Bayağı bir kutu gerekecek. Arkadaşlar fazladan kutu almışız. Şimdi burada pek var mı? Yok. Şu bulunuyor. Bunlar bulunuyor.
Kumanda nerede?
Bilmiyorum ki. Hücumuz bu kadar değildim. Şimdi arkadaşlar evimizin bomboş hali değil. Aa.
Nerede?
Sesine ne oldu?
Deli baba gibi ben araba nereye atmış? Altında bir şeydi.
Hey! Arkadaşlar ben hemen çıkıyorum.